Çekebiliyormuşum, tamam.
Öyle
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç kutuya girmeden oynamaya çalışacağız. Daha dakika bir gol bir mavi geldi. Bunu yakalarsan helal.
arkadaşlar aslında bu videoda ben de olacaktım. Neyse ben teşekkür ederim.
Adam random atarken bilgisayardan attım. Ay bilgisayar kapandı. Aa, gaz kanister.
Bu arada ilk başta benim görevim sesiniz yarın burada göreceksiniz. Başka
Bu arada bir keresinde ben şuraya doğru gidiyordum. Tamam arkadaşlar, arkamda hem sarı hem mavi var. Şurada ben bekledim. Sarı buraya giremiyor. Bakın sarı buraya giremedi. Mavi de yarım saat giremedi. Üstümdeki önlem gitti arkadaşlar. O yüzden yiyemediler beni.
Aga sarı iyi de var sanıyordum. Bazen şey yapmamış.
Yeşil gelir.
Durmuyor mu?
Efendim Popkek.
Acaba bedava çok ekleme yeter mi?
Ne senin adın Alpemir de. Bunun lakabı Popkek.
Aga şimdi sarı var ya aslında o kendisi. Beni uçuruyor. Tabii mavi arasında uçurması iyi de.
Hadi arkadaşlar son 3 tane. Kesin Purple'ın oradadır. Veya bu adamladır. Arkadaşlar full girmeyeceğim demedim. Bazen gireceğim dedim. Yani bazen gireceğim, bazen girmeyeceğim. Full girmezden oynamamı istiyorsanız bu videoya 30 like. Çünkü öyle bir şey yapmak biraz delice ve ben de çılgınım. Yapmayı isterim. O yüzden daha düşüreceğim. Bu videoya 10 like gelirse hiç kutuya girmeden oynayacağım.
Ayı 9 liraysa ben geçen o atarım 10 like olur.
Buraya bir de yeşil geliyormuş Purple'ın yerine. Yeşil abi şaka yaptık ya. Sen de niye gerçekçi anlıyorsun ya?
Başarı insanlar gıcık oluyor. Hani bazıları ama şaka dolaştırırken lütfen gerçekten zıplama diyor ya.
Aa.
Adam direkt
Ne? Hayır, o adamı yeme, o adamı yeme. Daha deminki adamı gördünüz mü? Çok havalıydı. Bir tane adamın elinde şey vardı. Son şey. Sonra adam ölmesin diye bir tane adam kutuyu açtı ama son anda ölmedi. Bu arada Lucas kısmını çok sevmiyorum.
En son patlayınca ne oluyor lan? Sıra
Süre bitince kaybediyoruz işte. Bir de aga o Lucas'ten sadece bir tane alabiliyoruz. O kutuya gelince de elimizden düşüyor. Bu arada arkadaşlar inanmıyorum. Çoğu insan toplulukta mesela Cihan'ın cinsiyeti sizce ne diye soruyor. Bazı insanlar mesela %21'i erkek diyor. Oğlum Red bile oyunda, bak Red oyunda Cihan geldiği zaman she diye bahsediyor. She interested a bug diyor yani. Böceklere ilgisi var onun diyor. Ve oradaki onun kelimesi şey demek. Neydi? Aa, herkes almış götürüyor. Ben ne yapacağım burada? Onu ben alsaydım bari. Burada var mıdır? Burada da varmış da. Ya adam alsın. Adam bir şey geliyor. He's mine, he's mine. Durun arkadaşlar, bu acil bir durum. Bu durum acil bir durum o yüzden. Burada bırakmazsam ölürdüm ve Lucas gidebilirdi. Bu tehdidi alamazdım da neyse. Hadi abicim görme bir. Görme bir. Allah'ın aşkına bir görme. Hasar geliyor. E bak kutuya girmedin, ne kazandın? Şimdi o Lucas'ı biz nasıl geri alacağız? Bir daha gideceğiz, uğraştıracağım bizi abicim.
Sürekli
Hocam
Ben de 5 saat sonra bir altına çıktı ya.
Bekle ben buradan geçeceğim de şöyle bir daha yukarı kalksın veya hareket etsin.
Evet, ilk girdiğim odada odada girmedim. Vallahi iyi biliyorum.
Şöyle arkadaşlar ne olur ne olmaz gireyim. Ya bir yeşil ya. Bir sal ya, bir sal. Biliyorum yeşil geliyor, yeşil. Kaç. Ama önüne baksaydın keşke ya. Keşke önümüze baksaydık biraz.
Ben bu dört oluyor valla.
Şuradan yeşil çıkacak gibi geliyor bana.
Acaba yeni de olabilir miyim? Yok.
Elmasın yok değil mi? Elmas nasıl kazanılıyor? Elmas nasıl kazanılıyor?
Gerçekten Roblox'u.
Sadece Robux'la mı alınıyor elmas?
Evet.
Çok.
Ya da başka bir şey olabilir.
Bakın son anda kutuya girdim. Kutuya girmesem önümde sarı varmış ve birisi önümde kutudan çıktı. Ben de onu görmemişim. Beni gördü sandım. Çok korktum.
Aynen ben de seni izliyorum ya.
Bir an beni gördü sandım. Kutudan çıktı. Baktım da beni görmemiş.
Ben şu şeylerden bıkıyorum ya.
İnşallah sarının önüne atmazsın güzel kardeşim beni.
Ses geliyor.
İki sarının önüne atma dedik ya. Vallahi iyi ki atmadın.
Pardon, çiçekler. Bir tane kalmış hocam.
O da birisinin elinde de adam koymadı.
Bakayım ben izleyeceğim.
Bu arada son adam ölecekken koydu bu arada. Bir de saniyeye bak. Son bir saniye kala koymuş.
Biliyorum evet.
Bir de bir tane adam tam ölecekken koyduğu için adam ölmedi. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Açık maviyi mi gördünüz? Açık maviyi mi gördünüz? Burası yeşilin kör noktası. Yeşil buraya asla gelemez. Bir de arkadaşlar.
Bir sonra bir
Hayır. Lan nasıl yeşil geldi? Yeşil nasıl zıplayıp gelebiliyor?
Öyle bile de değil mi?
Şaka yaptım da. Bu arada arkadaşlar şu açık mavi Cihan kız. Çünkü kız diye bahsediliyor. Ve ayrıca sakın o varken hareket etmeyin. Üstünüzdeki titreşimi algılıyor.
Ben bilmiyordum.
Onu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Hatta bir tane video çekmiyordum. Oynadığımız zaman şöyle oldu. Ben bir saniyelik hareket ettim. Bana açık mavi şöyle ters ters böyle çok korkutucu bir şekilde bakmıştı.
İyi şöyle
Ben bir şeysiz çıkamayacak mıyım? İkide bir burada dolaşıyorsunuz, ayıp söylemesi de.
Orada bir şey var mı?
Ben yokum. Şuradan konuşayım mı? Koştum valla. Son 5 tane arkadaşlar.
Bilmiyorum. Ama ne var? Onu kovalıyor. İki kişinin var bu arada.
Bir tane koydu adam. Bir tanecik mi ya? Hadi bir 4 tane daha bulun.
Birisinin bir tane daha var. Barış var. Bir tane daha var. Adamın tam orada.
Bekle. Herkes birbirini bulmak zorunda, ayıptır sorması. Şu an 4 kişi, 3 kişi kalmışız. Nehir seni de sayıyorum ya. Şu an 3 kişi kalmışız maşallahımız.
Birisinin bir Onun yanında var bir tane aldım.
Şu an hareket edemem çünkü yanımda açık mavi Cihan var.
Evet, gördüm.
Yanında da güzel yeni arkadaşı Muskopter ve böcek bozuntusu.
Birisi getiriyor da onun geldiği yerde de bir tane daha vardı.
Zaten 3 kişi kaldık. Bu kadarız zaten.
Bu arada Purple Green yazan yer var ya, orada bir tane
Ya 2 kişi kaldık. İyi yaptın ya Dojo 1. Zaten 2 kişi finale kalıyoruz.
dört kaldı.
Şurada şurada. Yeşil alanın orada, yeşil alanın. Arkadaşlar. Yeşil çıkarsa ağlarım bu arada. Ya sen niye benim önümden alıyorsun acaba?
Ben adamın yüzünden bir tane kaldı.
Ben vallahi şuraya yarış yerinin oraya giriyorum o kadar. Buradan çıkmam arkadaş. Yeşil.
Abi benim Bismillah.
Bismillah. Selamun aleyküm aslan parçası biliyor. Bu arada eğer o adam ölürse.
O adam şu an şeye gidiyor. Turuncu var ya.
Bak şey, evet, turuncunun oradan kesin oradaki şeyi alacak. Bakın şuradaki şeyi alacak.
Tam girmedi ki. Turuncu yere girmiş.
Ya bir dakika, mavinin kalesine girmesi lazım ama.
Ha, evet, tam mavinin kalesine girdim. Tam alıyor bu arada. Aldı.
Bak adam, eğer ölürsen hele bir ölsene affetmem.
Aa, adam ölecek kesin.
Öyle deme.
Ölmedi.
Herhalde benim gibi produr. Veya oyunu artık ezberlemiştir veya fake atmayı benim gibi öğrenmiştir.
Aha, hayır, tamam.
Böyle yani mavi o yerden bir çıkarken gördü. Yani onu gördü. Kovalarken ama kapıyı kapalı. O saklandı benim. Çünkü yeşil.
Eski oyun bu arada kat kat, kat daha zor, kolaydı.
Hadi. Arkadaşlar burası lobiyle bekliyorum.
Gel. Siz söyleyin çünkü ben şu an oyundan çıkarsam atabilir. Heh, sonunda.
Olsam sonra kolaydı. Artık yani.
Arkadaşlar bu arada ben bu anda stres olacağım ya.
Ya en kötüsü burası.
Ya en kötü değil, kolay ama stres oluyorsun böyle.
İşte ondan diyorum.
Arkadaşlar çok stres oluyorum. Kolay gibi ama birazcık zor.
Öyle değil, ben geleceğim söyle.
Arkadaşlar bir de ekranı döndürüyorum ben bilgisayarda olduğum için.
Arkadaşlar ben sizi bekliyorum.
Bu arada finaldeyim. Dua edin arkadaşlar, inşallah ölmem.
İnşallah.
Başladık. Başladık ya. Ya arkadaşlar ben burada büyük ihtimalle öleceğim. Oyunu bitirdim biliyorum ama yine de öleceğimi düşünüyorum.
Abi niye Roblox bu kadar çekildi ya? Aslında adamın dünya karakteri varmış. Şey olmuş, olmuş.
Arkadaşlar burada şimdi bir tane şuradan Lucas dolu bir tane vagon gelecek. Onu takip edeceğiz artık. Oyun öyle devam ediyor. Sonra vagondan aşağı uçacağız. Bakın şunu takip edeceğiz. Vagondan aşağı uçunca ne olacak diye soruyorsunuz. Cihan bizi ilk oyundaki gibi kovalayacak. Mavi kovalamıştı ya. Şimdi geldik en sıkıntılı, en sevmediğim veya birazcık sevdiğim. Yani seviyorum da sevmiyorum da karışık. Ama stres verici yere. Tabii ki buradan turuncu fırlamayacak. Öyleler oluyor bazen.
Araç fırlamıyor.
İşte fırlamıyor. Çoğu kişi öyle sanıyor mu? Hazır mıyız? Bakın bastım arkadaşlar ki siz de gördünüz. Biraz önceden basılı tutmanız lazım arkadaşlar. Tam vagon dönmeye başladığı zaman. Hazır mıyız? Wow, wow. Hiçbir canavar dışarıda yok, onu fark ettiniz mi? Mavi kardeşe yaklaşıyoruz. Mavi bela. Bir an dönmedi, bir an dönmedi. Bir anlık dönmedi. Dondu orada, çok korktum. Ya bir anlık dönmemezlikler yapıyor bu. Efendim. Bitti, bitti, bitti. Şimdi son an, son an, son an, son an. Adam da bitirmiş.
Arkadaşlar benim Roblox'taki adımı kameramanlara bir Robux başlıyorum.
Oldu canlar, az kaldı.
Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şimdi izliyorum.
Hadi oyunu ikinci kez bitirir miyim? Bitirir miyim ikinci kez? Oyun ikinci kez bitti mi? Bitti. Dur, kendimi tehlikeye atmayacağım. Bruh. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İkinci kez Rainbow Friends 2'yi bitirdim. Bye.